bir ikinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Sayfa kırk altı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa kırk altı Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcükleri yazınız. Cevap. birinci Sanayi, ulaşım, madencilik ve enerji üretimi gibi faaliyetler nedeniyle atmosferin gaz bileşiminin bozulması sonucunda iklimde gözlenen değişimlere, küresel iklim değişimi adı verilir. iki. Sıcaklık artışı ve okyanus sularının yükselmesi tropikal kuşaktaki okyanuslarda yaşayan mercanların taşlaşarak beyazlaşmasına ve barındırdığı canlı türlerinin neslinin tükenmesine yol açmaktadır. üç. Enerji üretiminde fosil yakıtların kullanılması atmosferdeki sera gazı miktarını arttırmaktadır. dört. Atıkların tekrar kullanımına olanak sağlayan geri dönüşüm, çöp miktarını azaltarak küresel iklim değişimine karşı katkı sağlar. Aşağıdaki küresel iklim değişimi için kullanılan ifadeleri verilen örnekte gösterildiği gibi eşleştiriniz. I. Fosil yakıtların kullanılması. Buzulların erimesi. üç. Meteoroloji kökenli doğal afetlerin artması. Güneş, rüzgar gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması. Ormanların tahrip edilmesi. A. Sonucu B. Çözüm C. Nedeni D. Sonucu E. Nedeni. Cevap I C C, I I, I I A, I V B, V C. Aşağıdaki soruları verilen metinden yararlanarak cevaplayınız. Afrika'da bulunan Çad Gölü, bölge ikliminde yaşanan kuraklık, sıcaklık artışı ve buharlaşma nedeniyle bin dokuz yüz yetmiş üçten iki bin on yedi yılına kadar alanının yaklaşık yüzde doksan beşini kaybetmiştir. Göl alanının daralmasında artan nüfus ile birlikte su tüketiminin de artması etkili olmuştur. Tarım alanlarında aşırı su tüketimi ve yanlış sulama yöntemleri bölgedeki en önemli su kaynağının kurumasında etkili olmuştur. Çad Gölü'nün kuruması biyoçeşitlilikte azalmaya, rüzgar erozyonuna, tarım alanlarının kumlarla kaplanmasına, insanların sosyal ve ekonomik sorunlar yaşamasına neden olmaktadır. altı. Yaşanan kuraklık sonucunda su kaynaklarının kuruması, Çad Gölü'nün alanının daralması, toprakların çoraklaşması ve tarım alanlarının verimsizleşmesi hangi coğrafi kavrama örnektir? Cevap: çölleşme. yedi. Çad Gölü'nün kuruması sonucunda aşağıdakilerden hangilerinin yaşanması beklenebilir? İşaretleyerek canlı türlerinin azalması, bölge nüfusunun artması, tarım alanlarının genişlemesi, beslenme sorunlarının yaşanması. sekiz. Bölgede yaşananlar üzerinde küresel iklim değişiminin etkisi nedir?
Cevap, biyoçeşitlilikte azalmaya, rüzgar erozyonuna, tarım alanlarının kumlarla kaplanmasına, insanların sosyal ve ekonomik sorunlar yaşaması. bir ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa kırk altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.